Başkent Üniversitesi'nde tanıtım günleri yoğun ilgiyle devam ediyor. Üniversite adayları ve aileleri fakültelere ayrılan sınıflarda öğretim üyelerinden bilgi alıyor. Akran danışmanları yani öğrenciler de üniversite adaylarına yardımcı oluyor. Adaylar randevu alarak ücretsiz tercih rehberliğinden de yararlanabiliyor. İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Özcan Yağcı tanıtım günlerinin faydalarına dikkati çekerek adaylara önemli tavsiyelerde bulundu, başarı diledi.
Üniversite adaylarına öncelikle bir yolları açık olsun diyorum, şansları açık olsun. Çok telaşlanmasınlar, bu tercihlerini doğru yapabilmek için ellerinde yeterli bir süre var. Tavsiyelerim nedir? Birincisi, eğer destek istiyorlarsa buraya bir gelsinler. Bizim söyleyeceğimiz çok şey var. Burası neresi derseniz Başkent Üniversitesi Bağlıca Kampüsü. Ben İletişim Fakültesindeyim ama İletişim Fakültesi için gelen arkadaşlara ayrıntılı bilgiler vermek mümkün. Farklı bölümler olabilir ama aynı bölümlere gittiğinizde aynı ilgiyi o bölümdeki arkadaşlarımız, bölümlerdeki arkadaşlarımız zaten verirler. Birincisi bu. Yani aslında ilgi alanlarına giren bölümlerin okuldaki temsilcileriyle görüşmeleri birinci tavsiyemdir. İkincisi, çok sayıda bilgiyle baş başa kalacaklar. Günün sonunda bu bilgilerin karşılaştırılması çok çok önemli. Nihayetinde o kararı kendileri veriyor. Ama bütün bu kararlar verilirken ben netleştiklerini ya da büyük çoğunluğunun netleştiğini düşünüyorum. Ne istiyorlar? Öncelikle bu sorunun cevabını verdikten sonra yola çıkmaları. Bu benim aslında en önemli tavsiyem olacak. Sonrasında verilen bilgilerin gerçekten ne dereceye kadar tatminkar olup olmadığını çok çeşitli mecralarda test etme olanakları var. Teknoloji bize bu olanakları sunuyor. Ya ben kalkıp kendi üzerimden bir şey söylediğimde sosyal medyadan ya da işte üniversitemin sayfasından, yaptıklarımdan bunların ne raddeye geçerli olup olmadığını görebilirler.
Profesör Doktor Mehmet Haberal da tanıtım günlerini ziyaret etti. Tüm katları dolaştı, öğretim üyelerinden bilgi aldı.
Biyomedikal mühendisliği bu kurumda kuruldu. Biliyor musunuz onu? Biliyorsunuz değil mi? Tamam mesela.
Hepsini biliyorlar hocam. İlk öğrenciniz de benim. İlk mezunlarınızdan biri de benim hocam.
Öyle mi? Ne güzel ya. Eksik bir şeyiniz yok değil mi?
Yok hocam, sağ olun.
İyi, hadi bakalım.
Teşekkürler.
Profesör Doktor Haberal, Başkent Üniversitesi Eğitim ve Danışmanlık Hizmetlerince düzenlenen Yaz Okulu At Binme etkinliğini de ziyaret etti. Miniklerle sohbet etti, at binmeyi de öğretti.
Biraz sonra da sen eline alacağım, bunu da bunun eline vereceksin. Mehmet Haberal, at çobanlığından geliyor.
Estağfurullah.
Tamam mı? Yok öyle, işin gerçeği o. İşin gerçeği o. Ben hemşire yaylalarından geliyorum. Bu atlar ooo bunlar.
Doğrudur hocam.
Tamam mı?
Çok sever.
Dur bir dakika.
Ha, şöyle tut. Ha, öyle tutuyorsun. Normalde çift yular olacak. Bunun adı yulardır. Bilir misin?
Evet, bilirim.
Yulardır onun adı. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Tamam. İşte bu kadar.
Haberal sonrasında BEDAM Müdürü Profesör Doktor Ali Halıcı ve yetkililerden etkinlikle ilgili özellikle atların sağlık durumuyla ilgili bilgi aldı.
Nasıl bakılıyor? Ya veterinerlerin bilmesi lazım. Sağlık durumları nedir? Çünkü bazen onlar taşıyıcı olabilir. Tamam mı? Herhangi bir sıkıntı olabilir. Onun için ya mutlaka onları yakın gözlemek lazım.
Ya bilgiyi versin.
Bir de hangi şekilde, ne sıklıkla geliyorlar onlar buraya?
Hocam aynı.
Hocam haftada bir kez geliyorlar. Çiftlikten geliyorlar. Aşı ve düzenli bilgilendirmeleri de bize yapılıyor. Başındaki arkada belgeleriyle birlikte bilgilendirmeleri yapılıyor.
Belgeleriyle birlikte.
Tıp Fakültesindeki araştırma merkezinde incelemelerde bulundu.
Pneumoperitonyum oluşturdular hocam. Magnezyum sülfatın etkisini deniyorlar.
Haberal daha sonra Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesine çevirdi rotasını. Seramik atölyesini ziyaret etti.
Herkes gelip burayı görecek. O zaman bir anlamı olur. O zaman burayı niye yaptık? Ya buraları gelip görecek, bakacak.
Biz anlatıyoruz hocam, kurslarımızda anlatıyoruz burada.
Evet, tabii canım, hayır.
Derslere de bilgi veriyoruz.
Hayır, geldiği zaman iş olmazsa zamanını burada değerlendirebileceğini bilmesi lazım.
Diyoruz, anlatıyoruz hocam. Hatta veliler bile şey yapıyor, kursa kayıt olmak istiyorlar.
Burada çok, bak burası önemli bir yer.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Evet hocam.
Ona göre. Eksik bir şeyiniz var mı?
Yok hocam.
Hadi eyvallah. İşte böyle tabii. Ha buraya mesela buraya kırmızı koymuşlar.
Şey oluyor hocam. Geldikçe biz zaten devam ediyoruz.
Tabii tabii canım, baksana şimdi hepsi. Bu şey.
Ve inşası hızla devam eden Mühendislik Fakültesindeki incelemelerine başladı.
Acaba arkaya
Her detayla yakından ilgilendi Haberal, bilgi aldı, talimat verdi.
Planın üzerinde.
Deneysel araştırmaların ana merkezi yenilenen araştırma ve üretim merkezindeki çalışmaları da kontrol etti.
daha da artacak şimdi özellikle ya öğrenci daireleri falan da artacak.
Haberal, kampüs girişindeki su çalışmaları dahil yapılan her çalışmayı yerinde ve titizlikle inceledi. Profesör Doktor Haberal kütüphane ziyaretiyle noktaladı kampüs turunu. Bu arada Başkent Üniversitesi'nin kapıları 5 Ağustos'a kadar üniversite adaylarına açık olacak.